Arkadaşlar part üç. Şöyle not uzun bayağı okumak istemiyorum şu an. Sonra okurum. Koyuyorum. Part üç bu arada cidden. üç dakika hemen bitiyor. Böyle koyuyorum hepsini. O da salak salak gidiyor zaten. Ay. Getir. Şurada. Evet, bunu da yerleştirip kenara koyuyorum. Ben o kitabın içinde ne var çok merak ediyorum. Ha, ilk sayfayı ben açtım ama size göster. Ne? A bir, iki, üç, dört. Çok bebek. dört, üç, bir, iki, geri geri sayma. Neyse bu sayfaya geçelim. Arkadaşlar arkadaşım arıyor. Sonra açarım. Eşleştirme. Eşleştirme koyacağız. Skater vardı diye hatırlıyorum. Bunlar böyle şey işte yuvarlak kalple götürüyorum. Boyama. Yine boyama. Sonra çizginin üstünden geçme. Skater bitmiş. Bir tane kalmış. Bir tane mi kalmış? Nasıl? Cidden bir tane kalmış. Bir, üç diye şekiller var. Onları yapıyorum. Üzerinden geçme var, nefret et. Çok bebek. Tam böyleydi. Bay bay.